Normalleşeceğine dair birçok iş ve işlem var sırada. Bu anlamda kararları da diyelim ki sınavla ilgili bir karar alırken muhakkak başka kurum ve kuruluşlarla, örneğin Sağlık Bakanlığı'yla, örneğin Bilim Kurulu'yla istişare ederek almak durumundayız. Bir şeyi hatırlatmakta fayda var. Milli Eğitim Bakanlığı olarak biz liseye geçiş sınavı ile ilgili, yani liseye geçiş sınavı LGS ile ilgili kararları alıp onun gereğini yerine getiriyoruz. YKS ile ilgili de tabii herkesin bildiği gibi Yükseköğretim Kurulu kararlar alıyor. Bu çerçevede ilk kez gündeme gelecek bazı hususlar var liseye geçiş sınavı ile ilgili. LGS konusunda belki en önemli kararlardan bir tanesi şu, biraz önce siz de kısmen ifade ettiniz. Her öğrencimiz kendi okulunda sınava girecek. Yani hiç bilmediği bir mahallede, hiç bilmediği bir okulda sınava girmesinin oluşturacağı bu dönemde bazı tedirginlikler olabilir diye daha rahat bir ortam olması açısından kendi okullarında girmesini sağlıyoruz ki bu LGS tarihinde ilk kez yapılan bir şey. Daha önce olmamıştı.
Hı hı.
Bu sınava girecek öğrencilerimizin sınav merkezi, bina, salon, sıra bilgileri vesaire e-okul üzerinden açıklanacak.
Okul
Yani çocuklarımızın yüz yüze okuldan bir bilgi almaları vesaire gerekmiyor. Bu anlamda yapılması gereken şey sadece e-okul bilgilerinden sınava girecekleri yerle ilgili bilgileri almaları yeterlidir.
Ne zaman açıklanacak bu bilgiler Sayın Bakan? Yoksa şu anda hali hazırda sistemde var mı?
Şimdi bunlarla ilgili süreç devam ediyor tabii.
Hı hı.
Bu bizim mevzuatımız gereği belli aralıklarla, belli haftalarda açıklanıyor. Bu takvimle ilgili zaten çok detaylı açıklamaları da paylaşmış olacağız süreç içerisinde.
Hı hı.
Belki başka bir şey daha hani eklemek lazım burada.
Hı
Böyle bir dönemde bütün öğrencilerimize, velilerimize, sınavda görevli tüm personele, okul idaresi tarafından bir dezenfektan uygulaması da hani yapılacak okulda ve ücretsiz olarak maske dağıtımı da sağlanacak.
hı.
Bu da bu belli bir ihtiyacı karşılamak açısından önemli.
Hı hı.
Tabii geçerli kimlik belgelerini getirmeleri, bir gün önceden kontrol etmeleri vesaire. Bunlar günü geldiğinde ayrıntılı olarak paylaşılır. Ama bu sefer farklı olan bir şey var. Özellikle 15 yaşından itibaren fotoğraflı kimlik kartı gerekiyor. Ama Bu koşullarda fotoğraflı kimlik kartı almakta zorlanabilir öğrencilerimiz diye biz bu sınavda fotoğraflı kimlik belgesini de böyle bir şartı da aramayacağız. Velilerimiz sıkıntıya girmesin. Sadece mevcut kimlik kartları yeterlidir bizim için.
Bir araya girebilir miyim?
Bunun tabii, buyurun, buyurun.
Sayın Bakan, şimdi tabii herkes şunu merak ediyor. Acaba oturma düzeni nasıl olacak? Buna ilişkin bir planlama yapıldı mı? Ve tabii böyle düşünüldüğü zaman acaba okul sayısı yetecek mi, bir sıkıntı olur mu gibi soru işaretleri de geliyor. Oturma düzeni için nasıl bir şey planladınız?
Bununla ilgili elimizde birkaç senaryo var. Fakat önümüzdeki günlerde Bilim Kurulu'nun da çalıştığı bir senaryo var oturma düzeniyle ilgili. Biz şunu hesapladık. Mevcut okullarımız, mevcut sınıflarımız, sıralarımız, bunların hepsinin sayısı belli. Ve hesaplama yaptığımızda da çok rahatlıkla biz bu süreci yönetiriz. Bir problem olmayacak. Sağlık koşulları dikkate alınarak. Zaten bunu yaparken de biraz önce ifade ettiğim gibi Bilim Kurulu'na danışarak birlikte bir karar alacağız. Onun sonucunda da bunu toplumla paylaşacağız tabii.
Bir de şunu sormak isterim. Sınav süresi acaba nasıl olacak? Yani sistem nasıl işleyecek? Sayısal ve sözel bölümler var biliyoruz. Arada acaba bir ara verilecek mi? Sınıfların havalandırılması gibi bir durum söz konusu olabilir mi? Bundan bahsediliyordu. Yani sınav süresi ile ilgili bir planlama yapıldı mı?
Tabii ki bunların hepsi yine söylediğim gibi teknik ayrıntılar ama ben genel bilgi vereyim. İki oturumda olacak. İki oturumun arasında 45 dakikalık bir boşluk var. Buradaki boşlukta da öğrencilerimiz okul bahçesine çıkacaklar. Yalnız velilerimiz okul bahçesinde çocuklarla birlikte olamayacaklar. Bu da ilk kez. Çünkü tedbirleri dikkate almak zorundayız. Zaten bu sınavın da Milli Eğitim Bakanlığı tarafından Bilim Kurulu'yla da istişare ederek 7 Haziran'dan 20 Haziran'a alınmasının temel gerekçesi çocuklarımız için daha garantili bir sağlık ortamı ortaya çıkarmaktır. Bunu devam ettirebilmek için de sınav arasında çocuklarımızın sosyal mesafe korunarak öğretmenler eşliğinde bahçe içerisinde bulunmaları, hava almaları da sağlanacak. Ama bu esnada velilerimiz okul bahçesinin dışında bekleyecekler. Ve velilerimizin yanında da rehber öğretmenlerimiz olacak. Çocuklarımızın yanında da rehber öğretmenlerimiz olacak. Ve ikinci oturum esnasında da çocuklarımız yine sosyal mesafe korunarak içeri alınacaklar.
Bununla ilgili de bir video animasyon yayımlayacağız. Belki birazdan yayımlarız. Orada bütün ayrıntılar çok net olarak gösteriliyor. Oraya bakmalarını da tavsiye ederim.
Peki, şimdi burada tabii akla gelen bir soru ister istemez. Siz altını çizdiniz. Veliler bir şekilde içeri alınmayacak ama anlaşılan o ki bahçede öğrenciler bir şekilde denetmenler, gözetimi yapanlar ve öğretmenleriyle bir arada olabilecekler. Doğru anladık herhalde.
Tabii, tabii.
Ama özel okulda okuyanlar kendi okullarında girecekler.
Doğru.
Devlet okullarında okuyanlar kendi okullarında bu sınava girecekler ama gözetmenler kim olacak? Ona ilişkin bir planlamanız var mı? Yani öğrenciler kendi öğretmenleriyle mi sınava girecek?
Tabii ki, tabii ki.
Böyle mi olacak?
Hayır, hayır. Şimdi bizim bu sınav esnasında yaklaşık 400 bin civarında öğretmen görev alıyor. Hem özel okullarda hem de resmi okullarımızdaki öğrencilerimizin tümü kendi okullarında sınava girecekler. Ama tabii ki kendi öğretmenleri gözetmen olmayacak. Yani bunları yaptığımız yazılım otomasyon içerisinde ayarlıyor zaten. Bunlar bizim rutin olarak yaptığımız işler.
Hı hı. Peki.
Geçmişteki sınavlarda da öyle oldu.
Böyle olmuştu. Peki, şimdi siz altını çizdiniz. Bir dezenfektan uygulaması olacak. Maske dağıtılacak dediniz.
Evet.
Merak edilen bir noktada kalem, silgi, yani ÖSYM yapıyordu. Acaba bu sınavda, liselere giriş sınavında sizin Milli Eğitim olarak acaba böyle bir uygulamanız olacak mı? Önce bunu sorayım.
Şu anda böyle bir uygulama düşünmüyoruz. Bu tür uygulamaları oturup değerlendiriyoruz. Neyi nasıl yapabiliriz konusunda.